Düşünüyoruz da, uğraşıyoruz bunun için.
Evet.
Şimdi zaten bu geliş gidişlerimiz de onunla alakalı. Allah nasip ederse inşallah o birlikteliğin içerisinde biz de burada üzerimize ne görev düşecekse, ne üretilecekse hazırız ve üreteceğiz.
Sağlık Yatırımcıları Derneği Yönetim Kurulu ve Sıla Sağlık Hizmetleri Yönetim Kurulu Başkanı hemşehrimiz Doktor İhsan Şahin, televizyonlarımız Genel Yayın Yönetmeni Zeki Akbay'ın sunduğu gündem programında konuştu.
Elazığ aslında bölgesel bir sağlık merkezi. Bunun altını çizmemiz lazım.
Evet.
Önce bir özgüvene ihtiyacımız var. Yani kendimize bir güvenelim.
Şimdi evet.
Niye güvenelim? Bakın, Cumhuriyet tarihi ilk dönemlerinde aşı da üretiliyordu Türkiye'de. 1930'lu yıllarda Hıfzı Sıha buradan Hindistan'a aşı satıyordu. 12 tane aşı ürettiler Türkiye'de.
Evet.
Bu topraklarda. Şimdi neredeyse bütün aşıları yurt dışından alıyoruz. Cumhuriyet tarihi ilk dönemlerinde Türkiye'de akıl hastaneleri açıldı. 4 tane açılan bölge hastanesinden bir tanesi Türkiye'de Elazığ'dır. Cüzzam hastaneleri, lepra hastaneleri açıldı. Bir tanesi Elazığ'dır. Verem savaşla ilgili, sıtma savaşla ilgili yapılan bölge merkezlerinden bir tanesi Elazığ'dadır. Elazığ'da üniversite hastanesini, devlet hastanelerini ve biraz önce bahsettiğim hastaneleri sayarsanız aslında Elazığ kendisi zaten yaklaşık,
Ama sadece sağlıklı değil. İşte yani Türkiye'deki 80 yıllar öncesi Elazığ kalkınmada 8. ilmiş.
evet, tabii.
İşte yani fabrikalara bakıyorsun, işte şeker fabrikasından tutun iplik fabrikasına.
Türkiye ve Elazığ gündeminin değerlendirildiği programda memleketiyle ilgili konuşan hemşehrimiz Şahin, Elazığ'da çok işler yapılabileceğini söyledi.
Elazığ'ın bu alanda bir şansı var. Onu ben size açık açık söyleyeyim. Bir defa Elazığ'da sanayi yok değil.
Doğru.
Elazığ'da çok ciddi sanayici arkadaşlarımız var. İş adamlarımız var. Yani Elazığ sanayisinde bölgesel anlamda liderlik yapabilecek sanayi merkezlerimiz, tesislerimiz de var. Aynı zamanda Elazığ Sanayi ve Ticaret Odası da bu konularda bence oldukça mahir bir oda. Yani Asilan Bey de bu konularda hakikaten hem yetenekli, hem kabiliyetli hem de vizyoner bir arkadaşımız, başkanımız.
Doğru.
Aynı zamanda Elazığ'a yatırım yapan, yatırım gönüllüsü olan birçok insan var. Yasemin Hanımlar bunlardan bir tanesi. Yani getirip kendi memleketlerine çok büyük tesisleri kurup elini taşın altına sokan insanlar bunlar.
Evet. Ya başka yerlerde de yapabilirlerdi. Teklif de vardı.
Tabii ki öyle.
Yani bir deniz kenarında, liman kenarında rahat yapabilirlerdi ama evet.
Tabii ki öyle. Ve yaptılar, yapmaya da devam ediyorlar. Aynen öyle. Allah hepsinden razı olsun.
Doğru.
Şimdi onlarla bir araya gelip Elazığ'da özellikle medikal üretim noktasında Elazığ'ı nasıl bir marka yapabiliriz, neler yapabiliriz diye konuşuyoruz. İlk adımlarını da attık. Geçen geldiğimizde özellikle burada bir üniversitenin inovasyon merkezi var.
Evet.
Sanayide. O inovasyon merkezini de işin içerisine katarak küçükten başlayıp en azından medikalde ufak ufak bir takım şeyleri üretip sonra puzzle'ın parçalarını bir araya getirip Onu daha da çok büyüteceğiz inşallah.
Elazığ'ın teşvikte 6. bölgede olmasının önemli bir avantaj olduğunu kaydeden Şahin, yatırımlarla birlikte tüketicinin de bilinçlenmesi gerektiğini kaydetti.
Kesinlikle teşviğin faydası var. Aynı zamanda sağlık ve medikal alanına girdiğiniz zaman 5.
Evet.
bölgedeyseniz otomatik olarak 6. bölgeye giriyorsunuz zaten.
Evet.
4'teyseniz 5 yapıyorlar.
5'e. Biz şimdi direkt 6 olduk inşallah.
Yani evet.
Evet.
Dolayısıyla da sağlık sektörü bu açıdan biraz da avantajlı bir sektör medikal anlamda.
Evet. Doğru.
Bir şeye ihtiyaç var.
Neye ihtiyaç var?
Bugünkü şartlarda biraz o hani biraz böyle itekleyerek olacak ama sadece üreticiler değil, tüketicilerin de bu konuda bilinçlenmesi lazım. Yani ben açık bir şey söyleyeyim. Mesela Sanayi Bakanımızla ben Elazığ özelinde konuştum. Hakikaten Sayın Varank özellikle Elazığ konusunda yapacağınız her şeye ben destek olacağım diye söz verdi.
Evet.
Yani kümelenme konusunda, medikal kümelenme konusunda ne istiyorsanız ben hazırım dedi. Burada taraflardan bir tanesi tüketiciler. Kim bu tüketiciler? Sağlık tüketicileri.
Evet, doğru.
Sağlık tüketicileri kim? Buradaki şehir hastanesi, buradaki üniversite hastanesi, buradaki özel hastaneler.
Doğru. Evet.
Yani üretilecek olan mamulü öncelikle tüketecek olan kurumlardan bahsediyorum.
Ama işte evet.
Burada sanayiyi ve tüketicileri bir araya getirmemiz lazım. Kendi göbeğimizi kendimiz kesmemiz lazım. Dışarıdan hep şefaat ve merhamet bekleyerek bir şey yapamıyoruz. Ya ben buradan şunu bütün açık yüreklilikle ve bütün cesaretle söylemek istiyorum. Üniversitenin başhekimi çıkacak, şehir hastanesinin başhekimi çıkacak, özel hastanelerin başhekimleri çıkacaklar. Bir platform kuracaklar. Sanayideki arkadaşları çağıracaklar. Evet, devlet ihale kanunu var, evet şu var, evet bu var. Emin olun hepsini aşmak mümkün.
Koronavirüsün pandemisinin bitmesinin uzun bir zaman alabileceğini ifade eden Şahin, Elazığ'ın tarım cenneti olduğunu kaydetti.
Yani çok iyimser tablolar, çok iyimser sohbetler çıkmıyor bu konuşmalardan.
Evet.
En az 1-2 yıl daha bu işin devam edeceğini, bu virüsün organik bir virüs olmaktan çok bir genetik mühendislik ürünü olma ihtimalinin yüksek olduğunu, bu sebeple de bu virüsle başa çıkmanın zor olduğunu, bu virüsün dünyadaki birçok ülkeyi ticaret anlamında birçok kuruluşu da birçok şirketi de yine ticaret anlamında maalesef bir daha eski günleri göstermeyecek kadar etkileyeceğini herkes konuşuyor. Biz de iş ortamlarında bunu konuşuyoruz.
Evet. Ne yapmak gerekiyor yani şey olarak, ülke olarak?
Bütün tüccarlarımızın ve tacirlerimizin önünü kış tutması lazım.
Evet.
Bunu karamsar bir tablo çizmek için söylemiyorum.
Evet.
Tedbirli olalım diye söylüyorum.
Doğru.
Yani önümüzde daha bu virüsle mücadele edeceğimiz Birkaç yılımız daha olabilir.
Uzun bir süreç var.
O yüzden lütfen ticaretinize dikkat edin.
Evet. Evet.
Doğru ticaret alanlarında pozisyon alın. İşte sağlık bunlardan bir tanesi. Mesela tarım bunlardan bir tanesi.
Bir tanesi.
Mesela ben Elazığ için söyleyeceğim.
Evet.
Elazığ inanılmaz bir tarım cenneti aslında. Ve potansiyelimizin yarısını bile kullandığımızı ben düşünmüyorum. Şu durumda mesela hiç aklımıza gelmezdi. Türkiye'deki en büyük iş adamları, hatta dünyadaki en büyük iş adamları tarla almaya başladılar, ziraat yapmaya başladılar, tarıma yönelmeye başladılar.
Evet. Doğru.